Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Kova burcu ve yükselen Kova burcu için tarot açılımımızı yapıyoruz. Arkadaşlar tarot açılımımız 17, 18, 19 Şubat için olacak. Önümüzdeki 3 gün için Pazartesi, Salı, Çarşamba 17 yanlış söylemiyorsa 17, 18, 19. Bakalım bu 3 gün için Kova burcu ve yükselen Kova burcu için nasıl geçiyor, neler bekleniyor? Evet, bu da bir genel enerjiniz bakalım. Bu üç gün içinde genel enerjiniz. Önemli bir olaylar varsa olaylar nedir? Bakalım iş enerjiniz, iş, para ve özel hayatınıza dair bakalım durumların. Başlıyoruz genel enerjiniz durumunuza. Asa Şövalyesi. Evet, genel enerji çok hareketlisi görüyorum bak. Sürekli bir heyecan var sizde. Böyle bir enerjiniz var. Yerine durmuyorsunuz bak. Güzel bir enerji. Buradan görüyorum Asa Şövalyesi. Birazcık nasıl bir enerjiniz? İsteklerinize göre, içinizdeki dürtülere göre hareket ediyorsunuz. Böyle bir enerji var. Bir yere gitmek istediği zaman kafana estiğin şeyler yapıyorsun gibi böyle bir enerji var. Bu enerji belki dediğim gibi yüksek bir enerji görünüyor ve bunu bir yerden sana öyle söyleyeyim. Bu bir yerde bu harcaman gerekiyor bu enerji. Bakalım sonraki kartlarımızı söyler bu durumu. Ama enerjiniz fena değil, bir değişim gösteriyor. Mesela şimdiye kadar bir enerjinize düşüklüğü yaşadıysanız bu pazartesi itibaren enerjiniz değişti. Enerjinize yükseliş görünüyor bak. Şimdi bakalım önemli bir olaylar varsa, bunlar varsa nedir? Ha, kupa beşlisi. Kupa beşlisi arkadaşlar, bir şey seni üzdü görüyorum. Bir şey kırıldı, bozulmuş. İstediğin gibi bazı şeylere gitmemiş olabilir. Nedense bunda bak, acaba sen bunu bazı şeyler yapıyorsun. Bak, bu enerji kontrol edemezsin dedim, bu akış enerji. Bazı yanlış bir şey yapabilirsin. Bak dikkat et, bir şey kırabilirsin, bir şey düzeltmesi zor, yanlış birine bir şey söyleyebilirsin. Sonra pişman olabilirsin arkadaşım. Arkadaşlar bu olay ne olursa olsun bak biraz üzüntü görüyorum. Evet, bir kupalar kırıldı ama iki tane ayakta duran var. Ne demek? Demek ki her şey o kadar kötü değil. Bunu olumsuz bir durumda kendinize bir ders çıkaracaksınız ve hayatınıza devam edeceksiniz. Bu iki kalan kupayı devam edeceksiniz. Ne bileyim artık ne durumunuz olabilirse. Ve dediğim gibi birazcık bu akım enerji, yüksek akım enerjiniz yanlışlar yapabilirsin. Onun için birazcık kendinize buradan yine kontrol etmenize fayda olacak.
Bakalım iş enerjiniz, şeytan kart. İş enerjiniz arkadaşlar, şeytan kartı görünüyor ki işinize biraz görüyorum belki sanki bazı kova burcu işinize bıkkınlık gibi var bak. Bıkkınlık bir var. İşini istemeyerek yapıyorsun. Sevmeyerek yapıyorsun. Bir şeytan kartı yanlışlar yapabiliyorsun görüyorum. Bir manipülasyon içerisinde olabilirsin bak. Manipülasyon içerisinde olabilirsin. Birileri seni manipüle ediyor, bunu anlıyorsun. Ama nasıl diyor, başka sanki bu işinde mecbur çalışmak zorundasın. Çünkü bir bağlılık var bu işiniz, bu işi bir bağlılık var. Bir kopamıyorsun bu işte. Sanki böyle bir görüyorum ya. İşin biraz, iş konusunda biraz zor bir gün, bir toksikli bir gün olacak. Sanki birileri sana bir şey zehir etmeye çalışacak ama bu işten kopamıyorsun. Çünkü sanki şu an öyle kendini görüyorsun. Başka çarem yok o işten başka. Ve iş arayanlar varsa bu sanki çok olumlu bir günler değil ki bak iş aramak için bir manipülasyon içerisinde bir dolandırıcılara ya da yalancı insanlara karşı karşı kalabilirsiniz. Bunu dikkat etmeniz gerekiyor. Ve kimseye manipüle etmesine izin vermemelisiniz arkadaşlar. Ya da manipülasyona gelmeyesin. Çünkü birileri bak burada mesela birileri seni bir konudan manipüle ediyor. Buna karşı duramazsın. Yanlışlar yapabilirsin. Sonra pişman olabilirsin. Onun için iş konusunda böyle bir dikkat etmeniz gerekiyor. Bakalım para enerji, kılıç kızı. Para enerji arkadaşlar buradan görüyorum. Para konusunda eleştiriyorsun. Birileri seni eleştiriyor. Para yanlış yere harcıyorsun. Para konusunda ayrıca burada eğitim harcamaları olabilir mesela. Eğitim harcamaları. Para konusunda büyük küçük bir zorluklar görünüyor. Bir ödemelerde bazı şeylerde zorlayabilirsin. Ya da yanlış bak, yanlış bir <clears throat> alışverişler olabilir. Bu konuda dikkat edelim. Gereksiz olan şeyleri satın almayın. Bakalım ilişki enerjiniz. Aslında şu dörtlüsü ilişki enerjiniz güzel arkadaşlar. İlişki durumunuz güzel. Bak burada aslında dörtlü stabil bir durum aslında bak. İş, özel hayatınıza dair bir stabiliyet görünüyor. Ne demek? Sadece buradan görüyorum iş konusunda bazı manipülasyonlar, bazı şeyler olabilir ve bu da seni üzebilir bak. Seni üzebilir. Ben insanlar seni tuzağa düşürebilir, yanlış bir iş yapabilirsin, yanlış bir şey, sonra pişmanlık bak. Bu kartımız ayrıca pişmanlıklar olabilir. Onun için ben bu enerjinden bakarak birazcık iş konusunda iş alakalı Dikkat edeceksin bak. Ne olursa olsun bir manipülasyonlara sistem bak şeytan kartı diyor. Hangi işten çalışıyorsun bilmiyorum. Sistem ne diyorsa size sisteme göre kural neyse oradan hareket edeceksiniz. Çünkü bir sistemden ayrıldığınız zaman sistemden eğer sistemi manipüle edecekse da sonra pişman olacaksın diyor kartlarımız. İlişki konusu asa dörtlüsü. Aslında belki bir kutlama da olabilir bu Kova burcu aslında belki senin bir herhangi doğum günü bir kutlama da olabilir. Çünkü Kova burcu senin ay burcuna girdik. Ay burcuna girdik ve burada bir doğum günü kutlamalar, herhangi bir kutlamalar olabilir görüyorum. İlişki olanlar için, herhangi kutlama olmayanlar için bu bir stabiliyet gösteriyor. Stabil bir durumunuz. Her şey yoluna gitti gibi gösteriyor özel hayatınıza dair bu 3 gün. Şimdi gün gün için bakalım. Evet, kader çarkı var. Bak kader kartı çıktı. Bunu söylemek zorundayım. Evet, buradan görüyorum bazı konularda bir şansınız olabilir. Ve bir şey düzeltmek, değiştirmek şansınız olabilir. Bir değişimler var. Bu değişimler için bu bak bu bir şey değişecek de seni bir şey uzayacak. Ve bunlar değişimlere ayak uydurmak zorundasınız, delirmemelisiniz. Pazartesi, salı, çarşamba. Pazartesi kaç? 17, 18, 19 Şubat. Bakalım pazartesi. Kupa dörtlüsü. Pazartesi arkadaşlar bak böyle birazcık görüyorum. Kova burcu bak böyle bir gün bir şey yapmak istemiyorsun. Görüyorum. Biraz üzerine tembellik olabilir. Evet, buradan görüyorum kupa dörtlüsü. Dörtler her zaman bizi stabiliyet gösterir ama buradan görüyorum bir duygusal olarak bazı şeyler seni memnun etmiyor görüyorum. Ya da bir nasıl diyeyim, biraz can sıkıntı var görüyorum. Enerjinize düşük değil bak can sıkıntı görüyorum. Bir şey yapmak istemiyorsun. Ya da sana bak buradan görüyorum. Evet, stabil bir durumu ve sana bir şey değiştirmek için bir Teklif gelebilir. Bir şey değiştir, birileri sana bir şey sunabilir. Ama sanki bunu kabul etmiyorsun gibi görüyorum. Bundan uğraşmak istemiyorsun gibi böyle pazartesi günü. Bilmiyorum, belki sonra pişman olabilirsin arkadaşlar. Bak burada pişmanlık kartı da olabilir. Harcama pazartesi günü sana ne sunulacaksa bunu değerlendir. Bilmiyorum, bak böyle bir kartla diyor ki sana bir şey sunuluyor, bir fırsat sunuluyor ama sen bunu görmüyorsun çünkü hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Böyle bir durumu var senin. Sanki artık hiçbir şeyde uğraşmak istemiyorsun. Ve sana burada gelecek olan fırsat sen kaçırıyorsun bak. Şeytan kartı diyor. Belki iş konusunda bir şey, bir durum mu? İş alakalı sıkıntılı bir durum var. Ve bunu değiştirebilirsin diyor. Kader çarkı oradan çıktı size. Bir şansınız olabilir. Ve bu pazartesi günü bazı şanslarınız olabileceğinizi gösteriyor. Bir şey değiştirmek için bu şansınızı kaçırmayın arkadaşlar. Çünkü sonra pişman olacağınıza gösteriyor. Salı. Evet, salı günü bak görüyorum. Burada bir değişim var, seyahat var. Demek ki sana sunulan şeyler belki değiştirmeye karar vereceksin çünkü. Burada bir değişim görüyorum. Salıda itibaren bir değişim var. Salıda itibaren bir değişim. Sanki bak her şeyi arkanda bırakıyorsun ve ileri ileri gitmeye düşünüyorsun bak. İleri gidiyorsun. Güzel bir değişim olacak çünkü bütün her şeyi arkana bıraktığını gösterir. Sıkıntılardan kaçtığını gösterir. Belki dediğim gibi bu da bir iş değiştirebilirsin. Evet, kartımız diyor ki bak pişmanlık, bak belki seni öyle bir enerji, bak beni izlerken sen belki bir şey iş konusunda değiştirmeye düşünmüyorsun. Belki başka bir şey değiştirmeye düşünmüyorsun. Ama burada bak kartlar diyor ki bak beni dinledikten sonra sana pazartesi gibi teklif gelebilir ya da bir şey değiştirmeye karar veriyorsun. Ve bu değişim sayesinde her şey yoluna girecekse belki sana sunulan fırsatları kaçırmayacaksın. Sanki belki bu videonun üzerinde bir uyar, kendine göre bir uyarı alırsın. Arkadaşlar sana bak, sana sunulan bir şey sana hemen değiştir demiyorum. Yani değerlendir. Pişmanlıklar yaşamamak için. Kılıç altısı ve salı görüyorum bir yollarınız var. Herhangi bir yolları var. Bir yere gidiyorsun. Bir şey değiştirmeye karar veriyorsun gibi olabilir. Çünkü hareket var arkadaşlar. Salıdan itibaren bir hareket var ve Aslan Şövalyesi bu enerji, bu hareket enerjisi bu salı günü gerçekleşti.
gerçekleştireceğini gösterir. Özellikle hareket hali, belki transportla ilgili ne demek, arabaları herhangi nasıl diyeyim, araçlarla alakalı bir durumlar olabilir, hareket mesela. Ve çarşamba gelir. Çarşamba burada bir aşıklar kartı görüyorum. Genelinde güzel bir gün. Aşıklar konusunda bak burada bir kutlamalar demek ki belki bir kutlamalarda belki sevdiğin insanlarla belki bir şey kutlayacağınızı gösterir. Genelinde. Güzel bir gün. Bak bir görüşmek için, bir anlaşma yapmak için bu çarşamba günü daha verimli bir gün görünüyor. Sanki pazartesi günü birazcık buradan görüyorum enerjinizi şey yapmak istememek, böyle bir şey uğraşmak istememek, böyle bir kibir olabilir. Bak sakın böyle şeyler, yanlışlara kapılmayın. Sana sunulan her şeyi de kabul et. Aşıklar kartı belki bazı bir kararlar vermeniz gerekebilir. Arkadaşlar çarşambadan itibaren bu kararlarınızı biraz verirken size öyle söyleyeyim, kalbinize, duygularınızı dinleyin Kova burcu. Evet şimdi evet hayır sorulara bakalım. Evet, soru sorduysanız bakalım cevabınız nedir? Ben size öyle söyleyeyim. Salı itibaren buradan görüyorum bazı yollara bir yere bir şey değiştirmeye gibi karar vereceğinize gösteriyor. Hiç üzülmeyin. Bak bu belki bir şey değiştirmeye karar veriyorsun ama biraz üzüntü çekiyorsun. Hiç üzülmeyin. Daha iyi olacaksınız. Birinci bak. Birinci kart, ikinci kart, üçüncü bir kartınızı seçin bakalım. Evet, soru seçtiyseniz birinci kartı seçtiyseniz birinci kart ile başlıyorum. Bir, hayır. İkinci hayır. Üçüncü yakından netleşecek mi? İlginç. Ne sorduysanız bakalım. Arkadaşlar açımızı sona erdi. Size güzel günler, sağlıklı günler geçirmenizi diliyorum. Bak bir şey olumsuzluklara takılmayın. Şey istediğiniz gibi gitmediyseniz burada hemen bundan ders çıkaracak yeni bir kararlar vermeniz gerekebilir. Bak nasıl bir kararla hareket enerjiniz ne demek ilerlemeye ve geleceğinize dair bak ilerliyor, ilerlemeye bak, ilerlemek istiyorsun bak. Kendinizi dinleyin, bu kendi enerjinizi dinleyin. Çünkü bak bu şövalye nereye bakıyor? Geleceğine dair bakıyor. Ne demek? İlerlemek istiyorsunuz. Ve ilerleyeceksiniz. Bak bununla ilgili belki bir kararlar, seçimler, tercih yapmanız gerekir. Ama unutma, sen geleceğine bakarak, geleceğine düşünerek bu kararları, bu seçimlerinize, mutlu geleceğinize verin. Hoşça kal.